Demek ki aile bağları çok kuvvetli. Nesrin Hanım'ın aile bağları iyi.
Eşimin ablasına bile danışırım her şeyi. Hani ayrıldığım eşimin ablası annem gibi.
İşte bu bile ne kadar güvenmediğinizi kanıtlıyor aslında.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Vücut dili olarak bunu mu çıkardın?
Kesinlikle. Şu an mesela o diyor ya, güveniyorum hayata. Güvenmek istiyor ama güvenmiyor.
Tabii. Yalan,
Ha.
İstiyor ama güvenmiyor.
evet, yalan olmasın. <laughs>
Ama neden? Çünkü yaşadığı çok kötü bir tecrübe var hayatında.
Yaşanmışlığı var.
Çok yani bayağı delip de geçmiş onu. Hatta kevgire çevirmiş. O kadar ciddi bir kötü yaşanmışlık var ki hayatında. Allah inşallah bundan sonra yaşanmışlıklar sağlar size. Biraz da diyorum ki artık çok fazla eleştirdik. Şimdi evet, yani bugününüz nasıl geçiyor, yarın ne bekliyorsunuz, ne gibi bir yol var önünüzde?
Şimdi ben ayrıldıktan sonra uzun zaman oğlumla, gelinimle oturdum.
Evet.
Evlatlarımla yaşadım. Bu sene kendi başıma yaşıyorum.
Ay, yalnız başınıza oturuyorsunuz.
Yalnız başıma yaşıyorum ama arkadaş çevrem çok kuvvetli.
Kirada eviniz var.
Kiradayım.
Emekliliğiniz de yok bildiğim kadar.
Emekliliğim var.
Var mı?
Evlatlarım beni ayrılma noktasında emekli ettiler isteğe bağlıdan.
Çok güzel. Emekliliği de var. Evet.
Allah'a çok şükür. Onun için evlatlarıma minnettarım yani.
Çok güzel. Hı hı.
Gerçekten özgürlüğümü verdiler bana para olarak.
Şahane.
Yani.
Evet.
Allah'a çok şükür hiç kimseye muhtaç olmadan hayatımı devam ettiriyorum ve de çok güzel bir şekilde yani <laughs> mutlu olarak.
Hı hı. Ne güzel, gözleri içi gülüyor.
Arkadaş çevrem çok güzel çünkü. Hiç komşularım bırakmaz beni.
Evet. Evet.
Seyrediyorlarsa hepsine sevgilerimi sunuyorum.
Bütün komşulara selamlarımızı gönderiyoruz. Haleye, jaleye, laleye.
Yani imrenilecek bir arkadaş çevrem var gerçekten.
<laughs> Evet. Hı hı.
Onun için İstanbul'dan kopmak istemiyorum.
Hı hı.
İstanbul'da yaşayan bir beyefendi olursa, yani bir de dürüst bir insan olsun.
İnşallah. Hı hı.
Sigara ve içki kullanmasın.
Bak soruyorlar oradan kaç yaşında diye.
Ben evet 60-65 yaşları arasında olabilir.
Sigara içki içmeyecek. Evet. Güzel.
Sigara kesinlikle içmeyecek yani. Hiç içmiş bile olmayacak. <laughs> Evet.
İçmiş bile olmayacak.
<laughs> Çünkü onun sonradan çıkan hastalıklarına katlanmak çok zor.
Aa. Duyuyor musun sigara içenler?
Evet.
Duyuyor musunuz size nasıl davranacak bundan böyle hanımlar? <laughs> Evet.
Ben hiç içmedim çünkü.
Evet.
Evlatlarıma da küçük yaştan beri aşıladığım için Allah'a şükür onlar da hiç kullanmadılar.
Onu başarmışsınız. Ben de sigara içmem ama işte çocuklarıma başarabiliyor muyum?
Evet.
Yani karışık orası. Çok emin değilim ne kadar başardığımdan. Buyurun Gül Hanım.
Nesrin Hanım, neden İstanbul içi? Çok iyi şartlarda İstanbul dışından da çıkabilir, yurt dışından da çıkabilir. Israrlı bir şekilde İstanbul niye?
Şimdi benim annem babam çok iyi şartlarda Marmaris'te yaşıyor. Ben orada bile 10 gün kalıyorum. İşte beni dinliyorlar ve bana bu konuda darılıyorlar zaten. Çünkü arkadaşlarımı özlüyorum, evlatlarımı özlüyorum. İstanbul'a çok bağlıyım.
Ya İstanbul yaşantısı. Ben başka yerde yaşayamam. Kendim biliyorum. Niye mutsuz edeyim bir insan için? Yani o adama ümit verip de başka yere gideceğim.
Ya.
Biliyorum ki mutsuz olacağım. O insanı da mutsuz edeceğim.
Ne istediğini bilen bir aday.
Evet. Evet.
Başından biliyor.
Ya
Şartlarını
İstanbul'a da aşık.
tabii başka yerde de 2-3 ay
başından koyuyor.
İstanbul'a da aşık.
kalabiliriz ama İstanbul
Evet.
İstanbul böyle bir şehir işte.
ağırlıklı olması lazım. Evet.
Evet, zaten İstanbul'a aşık. Adama da aşık olsun, tam olsun.
Beni en kötü günümde yalnız bırakmayan arkadaşlarımı hiçbir zaman terk edemem ben. Onlar sayesinde ayaktayım.
Peki. Nesrin Hanım, diyorum ki sizi şöyle tam şuraya alalım kameranın karşısına.
Yani evet.
Şimdi bundan böyle arayacağımız özellikleri hani biraz anlattınız ama fiziksel anlamda da maddi anlamda da ne bekliyoruz onları da söyleyelim.
Yok. Fiziksel Allah'ın yarattığı herkesin bir fiziksel şeyi vardır. Ben hiçbir zaman Allah'ın verdiği bedene karşı...
Ama şimdi doğruyu söyle, yine de eli yüzü düzgün bir adam arayacaksın.
Yok yok, gerçekten doğruyu söylüyorum. Benim eski eşim 150 kiloydu. Hiçbir sorun yoktu. Yok yok.
Aa bak hem 150 kilo hem de aldatıyormuş, görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Yani öyle bir şey Allah'a karşı gelmek olur o. Ya hastalanırız, bir ilaç kullanırız, şişmanlayabiliriz.
Evet.
Gerçekten bak böyle düşünüyorum ben.
Doğru. Doğru. Alkış.
Yani tabii, tabii.
Çok güzel ya. Gerçekten şu anda içinden söylediğine inanıyorum.
Yani gerçekten, gerçekten öyle. Çünkü yarın başımıza ne gelecek bilmiyoruz.
Bravo.
Allah kötü şeyler göstermesin. Sadece dediğim gibi içki sigara kullanmasın. Doğru dürüst olsun, yalan konuşmasın. Budur işte. Güvenebileceğim bir insan olsun. Yoksa ben illaki evleneyim de bana birisi baksın, ben birisine bakayım, öyle bir şeyim yok. Ya hayat arkadaşı arıyorum. Hayat arkadaşı demek güvenebileceğim bir insan demektir.
Çok güzel. Çok güzel. O zaman fizik önemli değil dedik.
Fizik, evet.
Yaş 60-65 olacak.
60-65.
Çocukları sizin gibi yaşı büyük olmuş olur. Genelde çocuksuz erkek bulmak çok zor bu yaştan sonra.
Tabii canım, çocuğu herkesin var yani. Benim de var. Tabii, tabii.
Herkesin var. O da artık yolunu çizmiş olur çocukları. Mali anlamda herhalde bir evi olsun isteyeceksiniz.
Ya İstanbul'da bir evi olursa çok iyi olur yani.
Sizin emekliliğiniz var. Sizin emekliliğiniz var çünkü.
Emekliliğim var, evet.
Onun da bir emekliliği olsun.
Evet.
Belki bir yan geliri de olabilir inşallah.
İnşallah Allah hayırlısı versin. Ya ne kadar yan gelin olursa olsun Allah yemek kısmet etmedikten sonra zaten onu yiyemiyorsun.
Peki. Önemli. Siz araba kullanır mısınız?
Kullanmıyorum.
Ehliyetiniz var mı?
<laughs> Var ama kullanmıyorum.
Yok. Peki.
<laughs> Korkuyorum trafikten.
Peki, arabanız da var bu arada.
Yok, arabam yok.
Peki, ehliyetim var, araban yok. <laughs> Anlaşıldı. Peki, şimdi efendim bu durumda ne yapalım? Alkışlarımızla Nesrin Hanım'ı locamıza davet edelim.
Marş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Efendim şimdi hiçbir yere ayrılmayacaksınız. Neden biliyor musunuz? Az sonra biz Çağlar'la geri döneceğiz. İlk defa TV'de ilk kez Çağlar olacak karşınızda. Kısacık bir aradan sonra ayrılmıyorsunuz.
Rüyalara daldım senin için. Hatıralar topladım bir sürü. Kapılar, odalar açtım yavaşça. Ne yaptıysam ah, kapatamadım. Rüyalara daldım senin için. Seni aradım her yerde. Tuhaf bir telaşım vardı üstümde. Kaybettim sandım seni. Rüyalar, rüyalar, ah bu rüyalar. Geceler bitmez, sensiz rüyalar. Aklımı çeler, koynuma girer. Rüyalar, rüyalar, ah bu rüyalar. Geceler bitmez, sensiz rüyalar. Aklımı çeler, koynuma girer. Kokunla yandım, bitmez rüyalar. Şeytana uyar, koynuma girer. Canına yandım, bitmez rüyalar.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum Çağlar. Ağzına sağlık. Bundan böyle ara sıra söyleyeceğim, haberin olsun. Her şeyin bir ilki vardır. Her şeyin bir ilki vardır, değil mi? Efendim şimdi bir karşılaştırmamız var. Önce onu alalım diyorum ben. Sonra yine aralarda. Ha bu arada seyircilerimden bir teyzem var. Diyor ki bana biraz sonra ama onu. Ben de bir türkü söyleyeyim kızım ne olursun diyor. Kırayım mı yani onu şimdi? Bugün bir de üstelik 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Sonra ona da mikrofon vereceğim. Ama şimdi bir karşılaştırmamız var. Önce Coşkun'u buraya alacağım alkışlarınızla.
Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Kaşları senden, rastı benden, edalı küçük hanım da Ben senden. Kaşları senden, rastı benden, edalı küçük hanım da ayrılamam yar sen.
Efendim, Coşkun'dan sonra ne yapıyoruz? Paravanımızı kapatıyoruz. Ve yine alkışlarınızla Gülay Hanım geliyor.
Mayadadan kalkan kazlar, mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.
Coşkun, talibim gelmiyor, gelmiyor Hülya abla dedi. Bugün bir talibin geldi.
Hoş geldi.
Hoş geldi, sefa geldi.
Geldi, sefa geldi.
Ben de hoş geldin diyeyim. Nasılsın Gülay?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben oturayım.
Fazla heyecan.
Heyecanlı mısın?
<laughs> Evet.
Bayılmayacaksın değil mi?
Bilemem.
Şuraya bir kova su getirin de dökeyim kafasına. Bu bayılacak gibi duruyor. Var mı heyecan?
Biraz.
Biraz var. Şimdi konuşurken açılır. Sana böyle güzel güzel Coşkun sorularını sorsun. Aralarda ben de sorarım. Konuşalım önce bir. Sakın birbirinizi görmeyin olur mu? Çok fazla dışarıdasınız ha siz. Tamam, sen bari öyle dur. Hadi bakalım Coşkun. Sor sorularını.
Hoş geldiniz Gülay, Gülay'dı değil mi? Gülay Hanım.
Evet, evet. Hoş bulduk Coşkun Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
30 yaşındayım.
Evet.
Bekarım. Ailemle yaşıyorum. İşte bakalım, sizi gördüm. Beğendim. Tanışmak için geldim.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
İyi ki de heyecanlı ha, değil mi?
Çok heyecanlıyım ama.
Ne kadar rahat konuşuyor. Ha, bu heyecanlı halin senin, aferin. Coşkun evet daha heyecanlı senden. Ay canım ya, bir damla kaldı. Zaten benim çocuğum parmak kadar. Bir damla. İyice küçüldü orada. Sindi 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 minnacık oldu. Coşkun şöyle geril oğlum. Şöyle aç ceketinin önünü.
Tamam, ne? Heh.
Ha. Tamam, şöyle bir kendine gel. Omuzlarını bir genişlet.
Nelerden hoşlanırsınız?
Şimdi sor ha.
Efendim?
Nelerden hoşlanırsınız?
Sinema falan.
İyi, güzel.
Yani kitap okumak.
Ha güzel, yetti mi bu sana sinema falan?
Yok, yetmedi de şey olarak uyuyor, sinemaya gidiyorum.
Çocukları...
Sor bakalım yemek memek yapar mı, iş yapar mı, ondan hoşlanıyor mu?
Aa.
Pantolonunu ütülemekten hoşlanıyor mu?
Siz hiç evlenmediniz değil mi?
Hayır, hiç evlenmedim ama bir beraberliğim oldu. Biraz tabii ki sorunlu bitti. Ailesinden kaynaklanan durumlar vardı.
<laughs> Ay öldürecekler beni, dur.
Fazla anneciydi.
Şimdi arkada sen soruyorsun, o söylüyor. Bunlar arkada. Şimdi o diyor ki beraberliğim oldu, buradan böyle. Hah, al bakalım. Öteki diyor ki yaramaz kız Leyla. Sana ne be? Ay alemsiniz siz ya, alemsiniz. Hiç durmuyor çeneleri. Burada devamlı yorum yapıyorlar.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Ay sen anlama zaten. Bir de anlatmaya kalkarsın anlarsan. Yeter ki sen anlama, herkes anlasın. Çünkü o anlarsa onun bir de anlatmaya kalkması var. O bizi mahveder. Evet. <laughs> Haydi konuşun, dinliyorum.
Ben de kendimden bahsedeyim. Hiç evlenmedim, 38 yaşındayım.
Evet. Evet.
Erkek kuaförüyüm.
Güzel.
Ben de tek yaşıyorum işte. Gezmeyi severim. Maça gitmeyi de severim, sinemayı da severim. Vallahi.
Genelde yani takım tutarım. Galatasaraylıyım. Koyu Galatasaraylıyım.
Aa, bak bol bol.
Aferin kız.
Bol bol muhabbet ederiz. Ben de Fenerbahçeliyim çünkü. <laughs>
Ama eşim olacak kişinin fazla maça yani ne bileyim böyle gitmesini, izlemesini sevmiyorum.
Yok yok. O. Ama ben tekim. Öyleyse ama evlendikten sonra
Gülay, takım tutuyor musun? Gerçekten.
Evet.
Peki Galatasaray, yani bir takımda kaç oyuncu oynar?
11.
11 oyuncu oynar. Peki Galatasaray'dan 3 tane isim söyle bana, futbolcu ismi.
Eskileri mi şimdikileri mi?
Şimdikileri susun, sessizlik istiyorum.
Hakan Şükür öncelik. Diğerlerini pek bilmiyorum çünkü fazla ilgilenmiyorum.
Ama tutuyorsun yani takımı maşallah.
Sadece tutuyorum.
Peki sonra devam et.
işte gezmeyi seviyorum. Vallahi ya ben aslında o kadar aklımda her şey vardı.
Merak ettiğim bir şey var.
Buraya geldim unut. Heyecanlanıyor insan.
Pardon Coşkun Bey.
Bak bir şey soruyor sana.
Daha önce bir beraberliğiniz oldu mu? Nişan veya söz gibi?
Yok ben hiç evlenmedim. Tamam arkadaşlığım oldu ama hiç söz möz nişan olmadı.
Evet. Arkadaşınız oldu.
Ama elin eline değdi mi bir kızla?
Değdi değdi. Niye yalan söyleyeyim ki?